Aşağı atladım. Aşağı. Of.
Düştü.
Hayır. Aa, böyle bir bak var.
Ama yani.
İnanılmaz. Çalmış çalar.
Evet, bizim takım fight'a giderken böyle gidiyor beyler. İzliyorsunuz şu an.
Oyunda bug var ama söyleyeyim size ha.
Yakın ataydı nereye attı?
Bir deneyin bakayım. Vuruyor mu damage?
Ay öldüm öldüm.
Oğlum niye girdin?
Ya manyak niye içine giriyor kenarından?
Oğlum bu böyle, bu manyak, bu ruh hastası oğlum, ben sana söyleyeyim, bu manyak. Bunda bir sapıklık var ya öyle. Herif komple girdi içine ya.
Allah içine girdi ya.
Bakıyor bir de bize, diyor ki yanıyorum diyor.
Benden de beter.
<laughs> Gördün mü oğlum tipi?
Bu benden de.
Sana doğrular.
Uf.
Yaklaşmaya çalışıyorum.
Heh, vurdum be.
Oha vurdun mu harbiden onu?
Vallahi vurdum. Bu yataklar bizim herhalde.
Bu arada salakların yaptığını görüyor musun sen? Bak bak Allah için bak. Gel gel.
Hı.
Bak bak. Bir güç bankasına bir bölüştürücü bağlamışlar taretlere.
Evet ya.
<laughs>
Biri suda. Solumda.
Öldü bombacı. Bomba düştü ama yine.
Seçil atmış, seçil. Bomba da değil. Abi, arkadan atladı, dışarıdan geliyor.
Ben de.
Arkadan atladı. Dışarıdan, bu taraftan. 300'de. Sağda. Bir yerden sıkıyor da ne sıkıyor anlamadım. Kapıdan mı sıkıyor? Nereden sıkıyor ya? Yine mi bomba, ne bu? Ya, bir bitmedi bombaları ya.
El
Çatıdan atıyor.
Şimdi 4 canım var. Kanamam 17. Şimdi ben hiçbir şey yok.
Birisi camda, biri şeyde. Biri daha düştü. Bunların base bitmiş olur o zaman. Oyunlu oyun oyunlu.
Desene. Giriyorum hadi. Oyununu sikerim, seni sikerim, ananı avradını da sikerim senin orospu çocuğu.
Hiçbir şey yapamazsın. Basit geri zeka.
Versene oğlum, adres ver lan.
Adres diyor basit geri zekalı.
Amcaya bak, hileyi açmış geliyorlar ya.
Hile diyor hala.
Oğlum sizi siktim siktim. Öbür
Tabii tabii tabii.
şeyde yoksunuz siz.
Öbür tabii aha, aha.
Bu seviyede yoksunuz.
Evet evet. Anlat anlat.
Öbür weight'le siz bu seviyede olamayacaksınız. Her iddiasına da girerim.
Hı hı. Girersin.
Göreceğiz.
Milletin hepsi temiz. Sağlı sollu geliyorlar.
2K odun getirmiştim.
Uf, roketçiyi vurdum.
Yetişmeye çalışacağım.
Ya roket, bol.
Bu evin sahibi nasıl böyle geldi?
Niye koydunuz roketleri bol?
Dikkatli olalım abi.
Kardan gidemez. Kapattım ben onu.
Ne yaptılar?
Abi vuruyor lan alayını. Kutu bırakıp çıkayım mı dışarıya?
Uf, 247 metre.
Abi. Sağlı. Herkese.
Öldü.
Sağlı. Harika abi orada.
Al abi sen ayıp ediyorsun.
Öldü.
Öbür tarafa bak.
Sağda solda var. Bir daha var. Bir tane daha var.
Burada bir... Aa, atlı geliyor.
Adam. Headshot.
Body.
Body düştü.
Bunun arkadaşı olabilir, dikkatli oynayın.
Gel loot çek.
Ha, bu beni en son vuran bir adam.
Geliyor bir tane daha.
Bir body.
Solluyorum, solluyorum, bekle.
İki body. Üç body. O ne?
Biri geliyor. Ha, biri geliyor.
Düşürdü beni. Çıkınca sol tarafta kalacak.
Nerede?
Kapıdan çıkınca solda.
Yıkılıyor böyle. Gidince bir şeyler düşüyor aşağı. Ya bu taraf koptu. Buna bir tane roket atacağım. Bunun da 3 canı kaldı. Dur bakayım. 1200 var bunun canı. Oğlum aşağı gidiyor lan. Lootlar ne yapıyor?
<laughs> Vuramadım.
Dur dur.
<laughs> 40 çekil. <laughs> Çekil. Silahı çok kullanmadım ya.
Oha!
<laughs> Söz.
O neydi lan? Roket 8 tane çıktı bundan.
Üstüne bir şeyler almış, metal falan.
Aynen, patlayıcı mermiyle metal almış.
Patlayıcı mermi falan.
Bu mu yani burası? Üstüne çekmiş. Oo, burada burada.
Ay, şunu görmedin mi?
Hayır hayır, şu loot'taymış. Mevzu şu loot'ta.
Çıplak çıplak.
Çıplak olan evet.
Az daha boya.
Ağzıma attın zaten ne bileyim de. Ama şimdi
Lootlarına girdik heriflerin de. Şu tareti bekliyoruz daha alsın diye.
Aldı sanki.
Of! Hüseyin gel ve şu iki kutuya bak sadece. Anasını sikeyim, böyle bir loot yok. Şu iki kutuya bak. İkisine.
Aa. Aa.
beyler hızlıdan götürelim beyler.
Flashlight yaktı ileride. Gidiyor gidiyor, heliyle gidiyor, heliyle gidiyor.
Vurdum birini.
Headshot headshot öldü. Biri direkt öldü.
Öldü.
Vurdum birini.
Koşalım koşalım.
Alın eliyi. Düştü mü acaba?
Kara metalde bak düşmedi, kanıyor herif.
İki tane vurdum, düştü sanırım.
Geldi adam geri. Da göstermiyor.
Öldü. Onu. Bitirdim direkt.
Düştü.
Ben düş öldürdüm.
Kaldırıyor mu abi, ona göre kill çekeyim.
Atlayacak yer bakıyor.
Biri gitti.
Lan kral korktum lan.